Sıkı giyinin. 2 milyon 166 bin kilometre karelik dev buzdan ülkeye gitmeye hazır mısınız? Tek bir tane bile ağacın olmadığı ama oksijenin bol olduğu Grönland'ı gelin hep beraber tanıyalım. Atlas Okyanusu'nun kuzeyinde 2.166 bin kilometre kare ile Kuzey Kutbu'ndaki en büyük buz örtüsüyle kaplı Danimarka Krallığı'na bağlı özerk bir bölgedir. Kanada'nın Arktik adalarının doğusunda Arktik ve Atlantik okyanusları arasında yer alan dünyanın en büyük adasıdır. Resmi dili Grönlandca olan Grönland'ın toplam nüfusu 58 bindir. Başkenti Nuuk'tur. Nüfusun çoğunluğu da kırsal kesimlerde yaşamaktadır. Ülkenin diğer taraflarında pek de yaşam belirtisi yoktur. Grönland'da toplam 800 tane ada vardır. Hemen hemen hiçbir tanesinde bile insan yoktur. Ortalama rakım 1792 metredir. Gerçekte Grönland dünyanın en yüksek ülkelerinden biridir. Bu devasa buz kütlesinde hiç ama hiç orman yoktur. Evet, yanlış duymadınız. Ağaç diye bir şey yok. Burası buzların ülkesi. Grönland'da 3 tane UNESCO Dünya Mirası sahası vardır. Bunlardan biri de eşsiz güzellikleri Ilulissat Buz Fiyordu'dur. Kızak köpekleri Grönland'da özellikle de modern ulaşım altyapısının sınırlı olduğu uzak ve erişilmeyen bölgelerde geçerli ve önemli bir ulaşım aracı olmaya devam ediyor. Pek çok Grönland topluluğunda, özellikle de kuzey ve doğu bölgelerinde bulunanlarda kızak köpekleri günlük yaşamın ayrılmaz bir parçasıdır. Avlanma, balıkçılık ve Arktik coğrafyada seyahat için gerekli ulaşımı sağlar. Özellikle de araziyi kar ve buzla kaplayan kış aylarında kar motosikletleri ve helikopterler gibi diğer ulaşım seçeneklerinin mevcut olmasına rağmen kızak köpekleri hayati bir rol oynamaya devam ediyor. Adayı ilk keşfeden Kızıl Erik adında katil bir Viking denizcisiydi. İşlediği suçtan ötürü İzlanda'dan kaçan Kızıl Erik 985 yılında Grönland'a ilk adımını atmıştır ve bu topraklara Grönland yani Yeşil Topraklar adını vermiştir. Tabi bu isim birer aldatmacaydı. Tekrar İzlanda'ya dönen denizci insanlara bu buzdan bir ağacın bile olmadığı ülkeyi övmüş de övmüş. Ardından peşine Vikingleri takıp gelmiştir. Bu seferlerden sonra Avrupalıların bölgeden haberdar olması nedeniyle büyük bir hakimiyet mücadelesine sahne olmuştur. Özellikle Norveçliler ve İzlandalılar bölgede koloniler kurmuşlardır. Onlarca geminin katıldığı seferler sonucunda koloniler hızlıca büyümüş ve ekonomik olarak güçlenmiştir.
Günümüzde adada yaşayan Eskimo topluluğu Inuitler, Grönland'a büyük çoğunlukla 13. yüzyılda göç etmiştir. 18. yüzyılda ise sanayileşen devletlerin yeni sömürgeler arayışı Grönland'ı oldukça etkilemiştir. Adanın özellikle doğu sahillerine yerleşen Avrupalılar bölgede büyük ticaret kolonileri kurmuşlardır. Kısa süre sonra da adadan tamamen Danimarka kontrolüne girmiş ve bu durum bölgenin sanat tarihini şekillendirmiştir. Evet, Grönland dedik mi akla balıkçılık gelir. Öyle ki ülkenin ekonomisi genel anlamda avcılığa ve balıkçılığa dayanır. Burada balina ve fok avcılığı insanlar tarafından her gün yapılır. Öyle ki market fiyatları biraz pahalıdır. Çünkü ülkede üretim yok, tarım yok, her şey dışarıdan, Danimarka'dan getiriliyor. Her gün onlarca gemi Danimarka'dan yiyecek ve temel ihtiyaç getirmek için yola koyuluyor. Evet, burada yaşam zor ama dünyadaki kuraklık sebebiyle tüm ülkelerin gözü Grönland'da. İleriki yıllarda kuraklaşmayla beraber Grönland'ın yeşil bir ülke olacağı öngörülüyor. Burada zengin maden yatakları ve gizemler dolu.
Adanın
Yerli halkı olan Inuitler yüzlerce yıl şaman inancına sahip bir topluluk olarak varlık göstermiştir. Halk, Grönland'da bulunan her bir nesnenin bir ruhu olduğuna inanmıştır. Adadaki tarih müzelerinde bu inanca ayna tutan çok sayıda maske, totem ve davul gibi eşyalar sergilenmektedir. Günümüzde ise özellikle Avrupa toplumunun etkisiyle bu inanç ortadan kaybolmuştur. Şu an ise nüfusun çoğu alkol bağımlısıdır. Zor ve karanlık günler geçiren ülkede toplum sağlığı o kadar da yerinde değil. İntihar oranları fazladır. Öyle ki 16 yaşında bir çocuğun elinde alkol görürseniz şaşırmayın. Burada insanlar pek de huzurlu değiller. Burada yaşam zor. Lakin güzel yönleri de yok değil. Eğer ki kendinize büyük bir deneyim katmak istiyorsanız kesinlikle Grönland'a gitmenizi öneririm. Şaşırtıcı ve dünyanın belki de en güzel manzaralarına ev sahipliği yapar. Kış aylarının vazgeçilmezi olan kuzey ışıklarını izlemeyi unutmayın. Sizlere eşsiz danslar edecektir.